Bismillah.
Dur bir dakika beklemiyormuş.
Evet, yolda giderken karşılaştığımız göl. Çınarlı köyünde bir göl, ismi yok, cismi yok. Gayet hoşumuza gitti, geldik durduk, izliyoruz. Şu an manzaranın tadını çıkartıyoruz. Evet, yolculuğumuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Kapanca Limanı'nı bulduk. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir manzara. Bursa'da böyle bir yerin olması gerçekten <laughs> insanın hoşuna gidiyor yani. Toprak yol devam ediyor limana inmek için. Etrafta ilkbaharın da getirdiği güzellikten dolayı çiçekler var. Yeşillik zaten bolca. Evet, burada dağ gülüymüş bu. Dağ gülü bile var yani. Evet, yine limanımız görünüyor. Evet, devam ediyorum yavaş yavaş Kapanca limanına doğru yürüyorum ve adamın evini yaptığı yer. <laughs> Mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Devam ediyoruz. Adım adım yaklaşıyoruz Kapanca limanına. Gördüğünüz üzere.
Evet, şu an limanın dibindeyiz. Ama büyük bir hayal kırıklığı ile karşılaştım gelince. Limanın üstü çok kirli durumda. Şöyle göstereyim. Ne olduğunu anlamadığım bir pislik tabakası var. Yani böyle bir güzelliğin bu durumda olması içler acısı gerçekten. Burada yüzme hayalleri bile kuruyordum inmeden önce ama indikten sonra hayallerim suya düştü maalesef. Şurası da seyir tepesi. Oradan da çok güzel manzaralar alınıyor. Evet, burası da limanın diğer tarafı, diğer yüzü. Limanın asıl limanın olduğu yerden daha temiz burası. Çünkü dalga kıran yok. Ve deniz kendi kendini bir şekilde temizleyebiliyor. Ama dalga kıranın olduğu yer maalesef ki biraz fazla kirli. Ama her şeye rağmen yine de gelinebilecek çok güzel bir yer burası. Kapanca limanı. Manzaramız bu şekilde. Tabii araçla da inilebiliyor buraya ama aracınızın altı eğer ki biraz basıksa inmek zor. Aracınız sürtebilir. Evet, Kapanca Limanı'ndan yavaş yavaş ayrılıyoruz. Kuş sesleriyle beraber yolculuğumuza yavaş yavaş devam ediyoruz. Görüntü güzel. Sesler güzel. Doğa yine tüm bonkörlüğünü gösteriyor.
Kapanca Limanı'nı tepeden gören bir konumdayız. Manzaranın tadını çıkarmaya geldik. Görüntü mükemmel. Manzara çok güzel. Yaylalar var. Tabii hep toprak yollarla geldik. Arabamız biraz hırpalandı. Ama bir şekilde vardık.